Ama doktor bey görecek.
10 yıldır şeker hastalığı ile mücadele eden Kastamonu Tosyalı Hüseyin Ateşoğlu, yaklaşık 5 ay önce ayağında görmüş olduğunuz bu yaraların açılmasıyla Samsun Büyük Anadolu Hastanesi Metabolik Cerrahi Uzmanı Operatör Doktor Muzaffer Al'a gelerek ameliyat olmaya karar verdi. Ameliyat olalı 4 ay olan hasta Ateşoğlu'nun ayaklarındaki yaralar ameliyat sonrası tamamen iyileşti.
Nereden geliyorsunuz?
Kastamonu Tosya. İstanbul'da oturuyorum. İstanbul Çekmeköy'de oturuyorum.
Peki kaç senedir bu hastalıkla mücadele ediyorsunuz?
Aşağı 10 senedir şeker hastasıydım. 3 öğün insülin vuruyordum. Ondan sonra binlik hap kullanıyordum. Yani canımdan bıktımdı yani. İğne vur, hap kullan, bıktımdı canımdan. Bu Muzaffer Hoca'yı duyunca geldim buraya ameliyat oldum. Çok iyi yani. Yeniden doğmuş gibi oldum yani.
Peki e, Muzaffer Bey'i nereden e, buldunuz?
İstanbul'dan bir doktor vasıtasıyla bulduk yani. Şeyde televizyonda da çıkıyordu yani. Oradan dinliyorduk yani.
Peki ne gibi şikayetleriniz vardı daha önceden?
Benim ayağımda yara çıktı. Üç parmağımın üstünde yara çıktı. Yara kabuklaştı. Su topladı. O yara oldu. Ta buralara kadar indi ayağımın. Sağ ayağımın. Üç parmağının üzerinde. Ameliyat olduktan sonra üç ay sonra o yaralar iyi oldu. Derisi geldi. Hiç yani görmediğime döndüm yani. Allah'ıma çok şükür yani.
Peki ameliyat olduktan sonra ne gibi farklılıklar oldu? Ne zaman oldunuz ameliyat? Ne kadar oldu ameliyat?
İkin, ikinci ayın 20, 24'ünde ameliyat oldum. İkinci ayın 24'ünde ameliyat oldum. 4 ay bitti yani. 6 ay tedavisi var.
Peki nasıl farklılıklar var şu an?
Bacaklarımda ağrı yok. Gezebiliyorum yani. Eskiden gezemiyordum yani. Oturduğum yerden kalkamıyordum yani. Şimdi çok iyiyim yani. Allah'ıma çok şükür. Doktorumdan Allah razı olsun. Çok iyiyim şimdi yani.
E, peki ameliyat olduktan sonra hastanede kalma süreciniz nasıldı?
Has- hastanede e, bir hafta kaldım yani. Bir hafta sonra çıktım yani. Memlekete gittim.
Yani çabucak iyileşip gönderdiler.
İyi, iyileşti yani. İyileşti gönderdiler yani.
E, peki tavsiye ediyor musunuz şu an e, bu hastalık için?
Ben tasfiye ediyorum yani. Bu çekmesin yani ki vatandaş yani. Gelsin ameliyat olsun, korkmasın yani ameliyattan.
Peki şu an insülin kullanmıyorsunuz.
Yok, insülin kullanmıyor, hap kullanmıyor yani. Şekerim 150, 160 oralarda seyrediyor yani. Hiçbir şey kullanmıyor yani. Yeniden doğmuş gibi oldum diyorum yani.
Her iki ayağından mı böyleydi amca? Bu ayakta mı yüksekti?
Yok bu ayakta yani.
Ama buraya kadar.